Herkese merhaba dostlar. Uzun zamandan beri almayı planladığım bir kask vardı ve çok yakın zamanda sıkı takipçilerim biliyorlar. Kaskı aldık. Bu Nexx'in Wed 2 Columbus diye bir kaskı var. Enduro ve uzun yol kullanımına uygun bir kask ve multifonksiyonel bir kask baktığınız zaman. Ki ben bu tarz kaskları çok seviyorum. Yani hani tabiri caizse İsviçre çakısı gibi kask diyebiliriz bu kask için. Onun için bu kaskı da hani benim gibi uzun yol kullanımı ve enduro kullanımı için tercih etmeyi düşünen dostlarımız için de hemen bir kutu açılışı ve inceleme çekeyim dedim ve sizlerle paylaşayım dedim. Lafı çok uzatmadan hemen kaskımızı şuradan alalım ve kutu açılışını yapalım. Baba bir kutusu var. Ama tabii ki her zaman olduğu gibi ne yapıyoruz? Kanalımıza abone olmayan dostları kanalımıza abone olmaya bekliyoruz. Ve tabii ki bildirim uyarılarını da açmayı unutmayın diyoruz. Şöyle kutuyu sırayla açalım. Bayağı çünkü içinde bir malzeme var dostlar. Şöyle öncelikle tek tek şöyle torbalarını morbalarını çıkaralım. Kaskımızı alalım. Güzel bir koruyucu kılıfla geliyor. Yine Nexx markası var üzerinde. Şöyle baktığınız zaman. Başka bir şey var mı diyorum. Bir de şu var. Şimdi şöyle yapalım dostlar. Hemen kaskımızı şuradan bir kılıfından çıkaralım ki siz de kaskın güzelliğini bir görün. Benim çok hoşuma gitti. Çok beğendim. Tabii çeşitli renk seçenekleri var. Yine iki tane kabuk yapısıyla geliyor. Bir tanesi benim almış olduğum fiber kompozit malzemeden, fiberglass ve kompozit malzemeden oluşan kask. Şöyle koyalım şunu da şuraya. Evet dostlar, şöyle bir kaskımız var. Şu kameraya da göstermiş olalım. Kaskımız bu. Dediğim gibi iki kabuk yapısı var. Bir tanesi bendeki de olduğu gibi bu Columbus modeli. Fiberglass ve kompozit malzemeden oluşmuş bir kabuk yapısı olan kask var. Bir de karbon kask yapısı olan var. Karbon yapılı olan kask var. Ben tabii ki hani fiyatlar arasında fark ediyor. Şu an Nisan 2023 tarihi itibariyle Nisan sonundayız. 10.600 liralar civarında bir fiyatı var kaskın. Yani ben o fiyatı aldım. 10.570 miydi neydi? Karbon olanına çıkınca 12.000 liralar falan civarına geliyor. 3 kapı değişik boyutlara göre 3 kabuk yapısına sahip kaskımız yine XXS ve S, yani small ve XX small için arasındaki ölçüler için bir kabuk yapısı var. Large ve medium için bir kabuk yapısı var ve X large ve XX large arası içinde bir kabuk yapısı var. Dolayısıyla 3 farklı boyutta kabuk yapısına sahip olduğunu söyleyebiliriz. Şöyle baktığımız zaman şurada bir tereği var. Terek çıkabiliyor. Yani çok multifonksiyonel dedik ya. Terek çıkabiliyor, tereksiz kullanabiliyorsunuz.
Yine şu önde görmüş olduğunuz camı çıkarabiliyorsunuz. Camı çıkardığınız zaman da yine enduro gözlüğü, yani bizim bu Google dediğimiz gözlüklerle yine arazi sürüşlerinde tozlu ortamda bu gözlükle kullanabiliyorsunuz kaskı. Onun dışında şu öndeki havalandırmayı da yine arazi kullanımları için çıkarıp bunun yerine ızgaralı bir havalandırma, yani cross kasklarda görmüş olduğumuz ızgara havalandırmalı havalandırma kapağını buraya takabiliyorsunuz. Dediğim gibi her yeri kolay sökülen, takılan bir şey. Mesela hemen şöyle bakın şu kenarlarda size yönünde göstermiş unlock diye. Hemen şunu şöyle yukarı doğru unlock yukarı doğru diyor. Şöyle, evet, şu şekilde bakın hemen hızlıca şöyle hafif yukarı kaldırıyoruz. Tırnağı var çünkü orada. Evet, şuradan söktük. Bakın şurada da yine bir şeyi var. Ufak bir vidası var. Yani çok hızlı bir şekilde üst tereğini sökebiliyorsunuz. Hemen şöyle çıkaralım. Evet abi, tereyi söktüm. Şu an ne yaptık? Tabii ki bunları söktüğüm zaman şunları tekrardan <laughs> takmam gerekiyor. Şu şekilde. Buraya takmayı unutmuyoruz tekrardan. Yine dostlar bu şekilde de hani şehir içi kullanımda kullanacaksanız, arazi sürüşü yapmayacaksanız, uzun yola gitmiyorsanız bu şekilde de kullanabiliyorsunuz kaskı. Onun dışında önde, üstte ve arkada havalandırma girişleri var. Yine şurada bakın şu şekilde ön kısmında hemen önün iki yanında da var. Yani 3 tane havalandırma girişi var. Şu arkada kumanda edilemeyen bir havalandırma çıkışı var. Yine dediğim gibi şurada da bir havalandırma girişi var ama bunu istiyorsanız söküp arazi kullanımları için diğer ızgara tipli olan kapağı takabiliyorsunuz. Cam da hızlıca çıkabiliyor. Yani bakın şu şekilde hemen alabiliyorum camı. Evet, bunu da aldım. Dolayısıyla böyle ne oldu? Şimdi tereyi de takarsam bir enduro kask haline geldi. Onun dışında enduro kask olmasına rağmen hemen şu bantını da çıkaralım. Neyi var? Güneş vizörü var. Yani şöyle de çok şık bakın. Şehir içi kullanımı için. Tabii ki buradaki parçaları desteklemek üzere de şunları şuraya koyalım. Ne var abi? Şuradan torbasına bir bakalım beraber. Ne varmış torbada? Şunun içinde hepsi. Şimdi öncelikle bir kılıf var. Bu kılıf ne için? Diyelim ki uzun bir sürüşe çıktınız. Bakın burada bir terek uzatması da var. Ne yapmanız gerekiyor? Bunu camını kullanmayacaksın abi. Camını kullanmayacaksan ne yapacaksın? Bunu camını koruyacaksın.
Şöyle koyalım. Şu şekilde gördüğünüz gibi çok rahat bir şekilde içine geçirip şu şekilde koruyabiliyorsunuz ön camı. Onun dışında ne varmış? Dediğimiz gibi şurada terek uzatması var. Bunu da yine hızlıca şu şekilde takabiliyorsun. Evet, şurada bu terek uzatma için ilave şu kısımdaki klipsleri söküp değiştirebiliyorsunuz. Onlara da bir bakalım hemen hızlıca. Şunu şöyle koyalım. Ne var? Yine pinlock birçok modelde biliyorsunuz içinden çıkmaz. İçinden pinlock da çıkıyor. Onu da görmüş olduk. Abi şunları şuraya döküyorum şimdi ben. Ne var ne yok bir bakalım beraber. Evet. Evet, şimdi neler çıktı? Yine üst kısma kamera montajı yapabilmek için şuraya ilave bir parça koymuşlar. Şu şekilde göstereyim. Bu parça sayesinde dostlar ne yapabiliyorsunuz? Kameranızı, GoPro'nuzu buraya yapıştırarak tepedeyken kullanabiliyorsunuz. Şimdi ben tabii çekimlerimde tepede kamerayı çok tercih etmiyorum. Bir bakacağım uygulamasına, hani tepede olursa nasıl oluyor, önde bir şekilde çözmeye çalışacağım. Onları da sizlerle yine paylaşırım. Yine yedek şu yandaki aparatları var. Baktığım zaman yedek kilitleme mandalları var. Dediğim gibi ızgara tipindeki şu öne takılan, şunu şuradan alıyorsun. Evet, şunu çıkarttık ve ne yaptık? Şunu taktık. Şöyle takalım. Ve oldukça şık bir görüntü ortaya çıktı. Vallahi acayip seksi oldu bu şekilde. Onu söyleyeyim. Kask böyle dostlar. Şöyle bakıyorum. Ha, yine kendi üzerinde hazır interkom yuvası var. Kablo kanalları falan hazır. Ve kendine özelde bir interkomu olan bir kask. Dolayısıyla kendi interkomunu kullanacaksanız şu parçayı, yani şurayı söküyorsunuz. Onun yerine şu parçayı takıp interkomu da buraya monte ediyorsunuz. Ben şimdilik maliyet açısından kendi interkomunu tercih etmeyeceğim. Yine büyük ihtimalle Kaan Elektronik'in bir interkomunu kullanacağım bu kask üzerinde. Hatta montajını yaptığım zaman da sizlerle paylaşırım. Yeni bir KN Master'ın iyi bir interkomunu kullanmak istiyorum artık. Bu yeni kaskımda yeni interkom kullanmak istiyorum. Onun dışında yani dediğimiz gibi terekli tereksiz, gözlüklü gözlüksüz, camlı camsız istediğiniz gibi kullanabiliyorsunuz. Yani camını söktüm. Ne yapıyorum? Hemen geliyorum buraya. Tereğin montajını yapıyorum. Şuradan. Bunları dostlar söküp takarken plastik parçalar hani yalama olmaya, kırılmaya çok müsait. Dikkat etmekte fayda var. Yani böyle çok hızlı hızlı yaparsanız. Bu arada terek ayarlanabiliyor ileri geri.
Şu parçayı çıkaracağım şimdilik. Şunu da şöyle koyayım. Evet. Şunu nasıldı? Şöyleydi. Taktık. Sonra bunu hemen şöyle takalım. Bunlara dikkat edin. Kırabilirsiniz. Alırsanız eğer bu kaskı kullanırken. Çünkü plastik malzeme. Ha, ola ki kırdın. Şeyi var mı? Çözümü var mı? Evet, çözümü var. Ne yapıyorsun? Yedekleri satılıyor. Yedeklerini alabiliyorsun. Evet, bunu bu şekilde kilitledik. Hemen şuraya geliyorum. Şöyle takıyorum abi. Şu an şöyle kafamıza da takalım mı? Hadi takalım. Evet, şu şekilde. Şimdi kaskın bir özelliği daha var. Benim çok alışkın olmadım. Yani ilk zamanlar eski, çok eskilerde, gençliğimizde hep böyle double D ring olarak geliyordu kaskların bağlantıları. Bu da yine double D olarak ayarlanmış. En güvenli kask bağlantı şekli biliyorsunuz dostlar. Kask bağlantısı double D ring olanlar ki zaten profesyonellerin kullanmış olduğu kasklarda, yani sporcuların motosporlarıyla uğraşan endurocuların kullanmış olduğu kasklarda her zaman double D ring kask bağlantısı tercih ediliyor. Evet, mesela şu gayet şık. Yani benim tabii bunu tercih etmemdeki en büyük sebeplerden bir tanesi dostlar. Şimdi enduro ağırlıklı, adventure ağırlıklı motosiklet kullanıyorum. Biliyorsunuz Afrika Twin'im var. Dolayısıyla Afrika Twin'de özellikle şehir dışına çıktığım zaman, uzun yola gittiğim zaman, hani gittiğim yerde ola ki arazi sürüşlerinde sıcakta yazın cam sıkıntı oluyor. Bir enduro gözlüğüyle camı sökerek gittiğim bölgede ne yapabilirim? Yine tereğimi falan da takarak enduro sürüşümü yapabilirim. Daha sonra uzun yola çıkacağım zaman yine eski haline, yani camlı haline kaskı dönüştürebilirim. O açıdan faydalı. Yine kaskla ilgili pratik bilgiler vermek gerekirse şurada yine kırmızı acil durumlarda petlerin hızlıca sökülmesini sağlayan, benim Shoei kaskımda da olan neler var? Şurada acil çekip petleri sökmeye yarayan bağcıklar var. Kulplar var diyelim. Onları görüyoruz. Yine iç petler sökülüp yıkanabiliyor. Tekrar yerine takılabiliyor. Şöyle notlarıma bakıyorum bir taraftan. 1550 gram ağırlığında kask yapısına, yani kabuk yapısına göre değişir bu ama ortalama 1550 gram civarında bir ağırlığı mevcut. Karbon olanı ise 1450 gram civarında, yani bir 100 gram arada fark var. Yine EC 2206 ve DOT sertifikalarını karşılayan bir kask. Portekiz malı Nexx.
Görece fiyatı uygun olsa dahi burada kızmayın hemen 10 bin lira uygun mu demeyin. Görece uygun. Yani bir Shoei kasklar 20 bin liralarda şu anda. 10 bin lira yarı yarıya fiyat olmasına rağmen kalite performans olarak iyi bir kask diyebiliriz. Nexx kasklar için tabii modelden modele değişir ama bununla ilgili bunu kullanan dostlarım var. Bunu kullanıp da memnun olmayan yok. Ben memnun olacak mıyım kullanım sonucunda? Onu da ileriki aşamada sizlerle paylaşacağım. Yani bir tecrübeyle ilgili de yine bir bölüm çekerim. Almayı düşünen dostlarımla paylaşırım ama artık bunun hani kutu açılışını falan çekeyim, sizlerle de paylaşayım. Ondan sonra kullanmaya başlayayım istedim. Onun için bu bölümde bugün çekmiş oluyoruz. Bakıyorum yine rüzgar tünelinde şekillendirildiğini, işte terekli kask rüzgarda sıkıntı yaşanır mı diye soru işareti gelebilir aklınıza. Yine tereğinin de rüzgar tünelinde şekillendirildiğini, yani rüzgar direncine karşı özel şekillendirildiğinde belirtelim. Yani teknik veriler arasında bunlar yer alıyor dostlar. Evet, kısaca bu bölümde sizlere yeni almış olduğum Nexx Wed.2 Columbus kaskımdan bahsedip almayı düşünenler için bir kılavuz hazırlayayım, kılavuz bölüm hazırlayayım istedim dostlar. Dolayısıyla böyle bir paylaşım yaptık sizlerle. Umarım beğenmişsinizdir videoyu. Eğer beğendiyseniz her zaman olduğu gibi videodan çıkmadan beğeni butonuna basmayı unutmayın. Ve tabii kanalımıza bu bölümde rastladıysanız mutlaka kanalımıza abone olup bundan sonraki bölümleri kaçırmamak adına bildirim uyarılarını açmayı unutmayın diyoruz. Hayat motorla güzel, motorla kalın, hoşça kalın. Yeni bir bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.